Ben kayıtta mıyım? Tamam. Bir dakika. Ben kayıtta mıyım? Tamam. Herkese selam arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla karşınızdayım. Bugün size söz verdiğim gibi kutu açılımı videomuzun part ikisini yapıyoruz. Hemen başlayalım ister. Hemen şöyle. Tamam. Evet. İlk önce geliyoruz ve albay rafımızı alıyoruz buradan. Görüyorsunuz albay rafımızı. Hemen albay rafı alıyorum. Aldım. Bismillah. Ve albay rafımız geldi. Colonel Ruffs kromatik beşte üç savaşçı. Ruffs duvarlardan seken ikili lazer atışları yapar. Süper özelliği de düştüğü yerde patlayıp çevresindeki düşmanlara hasar veren bir ikmal kutusu çağırır. İkmal kutusundan takım arkadaşlarına kullanabileceği bir de güçlendirici çıkar. Hemen şöyle profil fotoğrafımızı da Albay Raf yapıyoruz. Hemen kulübümüze geliyoruz. Bir arkadaşımız var mı? Bir dakika. Hemen geliyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar Albay Raf'ı buradan alıyorum. Bir de Albay Raf'ımızın görevi de gelmiş. on beş maç kazan jeton veriyor. Bunu da yaparız. Hemen savaşçılardan Albay Raf'ı seçiyoruz. Albay Ruffs. Aldık arkadaşlar Albay Raf'ımızı. Hemen geliyoruz. Bir el hesaplaşmada oynuyoruz. Hemen. Sen de nani al. Sen de nani al. Bir dakika.
Peki o beni duyuyor.
O beni duyuyor arkadaşlar. Ama siz onu duyamazsınız. Hemen şöyle Albay Ruffs aldım. Tamam. Hemen çift hesaplaşmada bir yere gidiyoruz. Albay Raf'la birlikte. Bismillah. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Tüm takımlar birbirine karşı. Hadi gel. Hadi gel. Ondan sonra kutuları da açacağız. Bu çok hızlı oldu. Neyse. Albay rafımızın rozetleri de var. Gel şu ortayı hemen kapalım. Gel gel gel. Gel. Al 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 al. Hemen gel birini öldürelim. Ben öldüreceğim. Tamam. Hop. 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 Gelme lan buraya. Gel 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 gel. Sen gel. Sen mi alacaksın ben?
Ben.
Allah senin belanı. Sen gel buraya. Ben seni bırakır mıyım sandın? Şöyle alalım. Çabuk hadi gel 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 gel. Hop. Çok büyük oldum. Gel lan buraya sen. Sen gel. Tamam. Bunu aldık. Sen de gel. Hop hop hop. Öleceğim dur. Biraz şey yapmam lazım. Ya geri zekalı neden öldün? Bekle biraz. Bekle. Onu bekliyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Gel de sen de al şunu al. Bir de şu enerji içeceğini al sen de. Gel. Hadi saldıralım. Hücum, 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 hücum. Hadi Albay Raf'ım ben. Hadi vur, vur, vur. Öldürdük. Aferin. Bir takımın birinci oldu. on beş maç kazan. Şimdi arkadaşlar kutu açılımı videosunu yapıyoruz. Kutu açılımı videosu için videoyu durdurmak zorunda. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen yine. Tamam. Bir de kromatik savaşçımız Albay Ruffs da bugün efsanevi olarak sayılıyor. İnşallah kutulardan bir şey çıkar, amin. Şöyle. Bir şey çıkmadı. Ben şeyleri almış mıydım? Bir dakika. Yok almamışım, tamam.
Abi ben de bakacağım.
Hemen şöyle su, savaş kutusu al bak.
Ben de bakacağım.
Açıyorum. Ama inşallah bir karakter çıkar, amin.
Açıyorum. Yine bir şey çıkmadı. Jeton katlayıcı geldi. Bunu açtım. Bundan da bir şey gelmedi. Allah'ım inşallah bir karakter çıkar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi artık bir karakter. Ben megalardan umutluyum. Hatta bütün kutulardan umutluyum. İnşallah bir karakter çıkaracağız. Allah'ın izniyle bir karakter çıkaracağız. Of, hala bir karakter çıkmadı. Bundan bir karakter. Aa, çıkmadı. Bundan bir karakter. İnşallah bir şu savaş kutusundan bir karakter Allah'ım inşallah. Bir şey çıkmadı. Şunu da açalım. Ya bak video boşu boşuna bitecek ha. Hadi bir şey çık. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı. Bunu da aç. Hadi. Bir şey çıkmadı. Allah'ım inşallah bu kutudan bir şeyler çıkar. Cici kutu, güzel kutu, bana bir karakter ver, tamam mı? Bakayım. Bir bok çıkmadı demek. Başka küçük kutu kaldı mı? Sadece megalar kaldı, tamam. Allah'ım. İnşallah bu mega kutudan bana bir karakter çıkar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. beş yazdı. Albay Rafa şey geldi. Allah'ım inşallah bu kutudan, bu mega kutudan bir karakter eyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Amin. beş yazdı.
Allah'ım inşallah bu mega kutudan bir şey çıkar. Amin. Bismillah. Hadi karakter. Altı yazdı. Altı yazdı arkadaşlar. Altı yazdı, bir karakter geliyor. Bir karakter geliyor. Acaba ne çıkacak? Bismillahirrahmanirrahim. beş, dört. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Pam otuz üç ve Sprout çıktı arkadaşlar. Sprout. Sprout yaşam filizlendirmek için tasarlanmış bir robottur. Zıplayan tohum bombalarını etrafa pervasızca saçar. Süper özelliği de düşmanları engelleyen bir bitki duvarıdır. Allah'ım sana şükürler olsun. Gizemli. iki yüz jeton katlayıcı.
Sprout'u.
Şimdi bundan da inşallah bir karakter çıkar. Amin. Allah'ım inşallah çıkar. Amin. Bismillah. beş yazdı. Bir şey çıkmadı. Tamam olsun.
Sprout'u seç.
Tamam dur. Hemen Sprout'u seçelim bir. Bakalım Sprout nasılmış.
I like trees.
Oh yeah, oh yeah.
Dur abi, bir şey yapacağım.
Çıktım de arabaya bindim. Dur hemen kulüpte yazıyorum.
Dur abi.
Durun. Hemen kulüpte yazıyorum arkadaşlar. Kutuları mı kutuları mı açtım. Albay Ruffs aldım ve Sprout çıktı. Sprout çıktı. Hemen durun dükkandan bir, benim oranım kaç? Bir bakalım. Mega'dan oranım kaç benim? Gizemli. Destansı biraz yükselmiş. Bir kındık. Efsanevi düşmüş. Yıldız ucu aksesuar sıfır sıfır sıfır. Tamam. İsterseniz bir elde. Ama sen bunu oynama. Sen bunu alma. Sen bunu alma. Sen git bence. Sen mister P'ni al. mister P'ni al. Hadi hazır ver. Hazır ver. Oh yeah, come on. Sprout.
De şöyle al. Çok güzel. Şöyle alalım. Hop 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 hop. Şunu da alalım. Hop, Poco gelme. Poco gelme. Sen o kutuyu al, ben Poco'dan seni uzak tutayım.
Burada birisi var.
Konuşma dedim sana. Tamam. Hadi gel. Şöyle gidelim. Gel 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 gel. Hayır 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 hayır, gidemezsin gidemezsin, gelemezsin buraya. Gel lan buraya. Hop, öldürdük. Hayır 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 hayır. Öldürdüm. Al sen o yükleri al. Lou'yu öldür sen. Lou'yu öldür. Lou'yu öldür. Bence sen boş ver. Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan. Kaç kaç. İki kişiler. Ben geldim, bekle biraz. Dur, ben Piper'ı eleyebilirim. Ben Piper'ı öldürebilirim. Şöyle.
Piper oynanmaz yani.
Ya çık. Sen kaç, sen kaç, sen kaç. Saldırma. Hemen isterseniz o Albay Raf'ın şeyini de yapabilirim. Hani o bin jeton veren görevi vardı ya, işte onu da yapacağım. Eğer isterseniz. Hatta yapayım. Saldır saldır saldır. Ben onu koruyorum. Hadi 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 hadi. Gelemezsin gelemezsin gelemezsin. Vur asım. Vur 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 vur. Ölme sakın. Ölme ölme ölme, vur. Aferin sana. Al o yükleri. Al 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 al. Kaç. Kaç şimdi, kaç. Vurma. Poco'dan kaç. Tüh senin sıfatına. Üçüncü olduk. Neyse. Bu da iyidir. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ve bildirimleri de açarsanız beni çok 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 ama çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Başka diyecek bir şey yok herhalde, değil mi? Bir dakika. Evet. Başka da bir şey diyecek yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir dakika lan. Albay Raf'ı yükselteyim ben. Tamam.
Abi hani o mega kutu oradaki.
Ha evet arkadaşlar. Ben kupa yolundaki mega kutuyu unutmuşum. Şu anda görenler çıldırıyordur. Ben hemen onu da açalım.
Abi dur dur.
Ben de görmek istiyorum.
Allah'ım. İnşallah bu mega kutudan da bir karakter çıkar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin.
Allah
Amin.
al.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Allah'ım inşallah ondan al.
Bismillah. Beş yazdı. Çıkmadı.
Ben de dua ettim.
Çıkmadı.
Nedense.
Çıkmadı. Çıkmadı. Kupa yolu ne zaman bitiyor?
Kupa yolunu da
yirmi bir gün. Tamam. Herkese sel... Ay pardon. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.